Çocuklar, biraz çalabilir misiniz?
Ben bak. Tabii ki çalabiliriz.
Ses çıkmıyor mu?
Hadi.
Ablacığım
Latin, az önceki gibi. Latin, sen de Arap bir şey yapıyorsun, tamam mı?
Ablacığım çalın.
Az önceki gibi. Şimdi ben Latin giriyorum, sen giriyorsun sonra. Üç tane Latin.
Abla bekle biraz, kusura bakma.
1, 0.
Elinize sağlık.
Ben de çalabilir miyim?
Al değiş.
Ben de zaten. Ama bak ben de ben çalabilir miyim ben? Abi. Abi ben çalabilir miyim?
Biraz çıkıyormuş. Küçük ama büyük şeyleri var yani.
Bak bak. Ben bunu fazla çektim.
Abla gidelim mi?
Çalacak mısınız daha? Daha çalacak mısınız?
Evet.
Ali çekil biraz Ali.
Anne çalsın yap.
Elinize sağlık.
Kafam daha büyük.
Elinize sağlık. Evet kayıtta.
Beni de çeker misin? Merhabalar. Ay, özür dilerim. Takip edin ha.